Evet. Hazal Hanım. Evet, hazır mıyız?
Sen misin? Evet, akıyor sen.
Merhabalar, nasılsınız Hazal Hanım?
İyiyim, çok teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz diyelim. Geceden başlayalım efendim, nasıl gidiyor? Netflix'te biliyorsunuz çok güzel bir projeye imza attınız.
Evet.
İnanılmaz derecede beğenildi. Hatta yeni sezonda inanılmaz derecede izleyiciler de merak ediyor. Projeden başlayalım.
Evet. Valla işbirliğimiz devam ediyor Netflix'le.
Hı hı.
Ee, böyle dünyada da çok önemli bir yerde olan bir markayla bir arada olmak, çalışmak çok kıymetli benim için.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yazın da sete çıkacağız. Bakalım, yani yaptığımız işten de çok memnunuz.
Hı hı.
Gelen tepkiler de bizi çok mutlu etti.
Hı hı.
Şimdi biz de ikinci sezona hazırlanıyoruz. Bakalım.
Hı hı. Neler olacak peki? Yine aynı otelde mi geçecek? Pera Palas'ta mı geçecek?
Evet, yani tabii yine Pera Palas'ta ama hikayeyi hiç bilmiyorum.
Hı hı. Şimdi ama bir de şöyle bir şey var. Pera Palas siz işi yaptıktan sonra inanılmaz derecede turist ağırlamaya başladı otelde.
Evet.
Herkes gelip görmek istiyor orayı da.
Öyle, evet.
Hı hı.
Yani Pera Palas'ta tabii hala böyle çok acayip yoğun bir ilgi var.
Hı hı.
Çok mutlu ediyor bizi. Çünkü ülkemizin, İstanbul'un çok önemli değerlerinden Pera Palace Otel.
Hı hı. Hı hı.
Ve onu böyle dünyaya tanıtmış olmak da e, bizim için çok tabii ki mutluluk verici.
Hı hı. Onun dışındaki projelerden bahsedebilir miyiz? Var mı şu anda çalışmalarınız peki aktif olarak?
Vallahi en büyük çalışmamız kızımız şu an.
Evet, oraya gelecektim.
<laughs> O yüzden evet.
<chuckles> Aynen.
Yani şimdilik bir çalışmamız yok tabii. İşte önümüzdeki yaz başlayacağız bakalım.
Hı hı. Nasıl gidiyor efendim hamilelik peki, onu soralım.
İyi gidiyor. Böyle bir hastalandık. Oğlan okuldan e, hastalık getirdi falan. Onun dışında iyiyiz yani.
O! <chuckles> Okul nasıl geliyor gidiyor peki? Onu da soralım hani.
Okul iyi iyi. Vallahi bakalım iyi gidiyor çocuğum.
<chuckles> Saat saatler oturdu artık, saat düzenleri de.
Evet evet ya ben işte böyle bir kreş annesi olunca tabii şey tuhaf oldu. Şimdi böyle yeni düzenimize yeni yeni alışıyoruz bakalım.
Hı hı. Hı hı. Okula getirip götürüyorsunuz siz peki.
Evet ya.
Nasıl bir duygu?
Çok güzel.
<chuckles>
Ya hayatımın sonuna kadar okul annesi olabilirmişim yani.
O!
<laughs> Gerçekten.
O Öğretmenler orada görünce peki ne yapıyorlar Hazal Hanım, hani tepkileri nasıl oluyor?
Çok normal ya. Bizim öyle bir hani öyle bir tavrımız olmadığı için insanlar çok tatlı oluyorlar yani.
Hı, diğer çocukları görünce peki ne hissettiniz ufacık sıralar hani bir yandan? <chuckles>
Çok tuhaf. Yani benim çocuğum olması çok tuhaf. Yani oraya götürdüğümün benim çocuğum nasıl ya? O kadar büyüdüm mü falan gibi bir şey yaşıyorum. Ama çok eğlenceli.
Hı hı. Peki o zaman çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.